Hünkârım, Satılmış Ağa huzurunuza gelmek için bekler, dışarıdadır.
De gelsin hele.
Çağırasın.
Satılmış ağa.
Sultanım.
Maharetini çokça duymuştuk. Kabiliyetliymişsin. Lakin aklıma takılan bir soru.
Buyurasın sultanım.
İsminin sebebi hikmeti nicedir?
Babamgilin benden evvel üç tane çocuğu ölmüş sultanım. Kastamonu'da adetti. Ölümlerin ardından büyükle yeni doğan çocuğa Allah'a sattık derler ki hayatta kalsın, yaşasın. Bu sebeple adımı Satılmış koymuşlar sultanım. İsmimin hikayesi budur.
O vakit emaneti henüz doğduğunda bildin, öyle mi?
Bildim ya. Satacak yer arıyorsun işte böyle.
Hala. İyi, peki. İstihkamdaki sorun nedir? Onu da hele.
Sultanım.
Satılmış Ağa.
Kaşkop paşam, kaşkop. Toprak ıslak ve nemlidir sultan. Ol sebepten kayayı geçemezler.
Ortalığı batırdın Satılmış Ağa.
Peki bunu diğer ustalar bilmez mi?
Bilirler elbet. Kurutmadan bismillah demezler. Yine lağım kanalı kurutulup öyle işe başlanmış sultanım.
Bu anlattığının kayayla ne ilgisi var?
Toprak her ne kadar su ve nemden arındırılsa da patlamaları zayıflatmaktadır sultanım. Gelirken baktım. Patlayıcı mühimmat kayanın dibine yalın halde koyuluyor. Halbuki hem kayanın etrafını hem de barut döşenecek lağım yolunu dömürle kaplarsak hem patlamanın tesiri çoğalır hem de birkaç darbede kaya un ufak oldu sultanım.
Kaç kere de peki?
Allah'ın hakkı üçtü. Üçüncü de yol açılı inşallah sultanım.